Kondosan.
Bir varmış, bir yokmuş. Zamanın birinde bir kasabada Rapunzel isimli bir kız yaşarmış. Uzun, sapsarı saçları ve gülümsemesiyle herkes tarafından bilinir ve sevilirmiş. Kuaförlük yaparak geçinirmiş. Çok iyi kalpli ve iyi huylu olması sebebiyle dükkanı hep dolup taşarmış. Yine bir sabah kuaför dükkanına gitmek için evden çıkmış.
Günaydın. Ne güzel bir gün, öyle değil mi?
Günaydın Rapunzel.
Sen ne tatlı bir çocuksun böyle.
Dükkanına geldiğinde kapısında kuyruk varmış.
Nerede kaldın Rapunzel? İşe geç kalacağım. Çabuk aç dükkanını.
Tamam tamam, merak etmeyin. Hemen ilgileniyorum sizinle.
Bu arada Rapunzel'in karşısına bir kuaför daha açılmış. Bu kuaför dükkanının sahibi Evilia adında kötü kalpli, kıskanç biriymiş. Hem becerikli bir kuaför olamadığından hem de müşterilerine kötü davrandığı için iş yapamıyor, her gittiği şehirden taşınmak zorunda kalıyormuş. Merakla ve kıskançlıkla gizli gizli Rapunzel'i izliyormuş. Rapunzel'in müşterileri gittiğinde hemen gidip tanışmak istemiş. Amacı Rapunzel'i daha iyi tanıyıp onun zayıflıklarını öğrenmekmiş. Böylece ondan kurtulup bu şehirdeki tek kuaför olmak istiyormuş.
Merhaba komşum.
Merhaba.
Buraya yeni taşındım. Umarım karşına bir kuaför dükkanı açtım diye bana kızmamışsındır.
Olur mu hiç öyle şey? Çok mutlu oldum. Bu şehirde ikimize yetecek kadar müşteri var. Hem rekabet iyidir. İnsanları daha çok çalışmaya sevk eder.
Demek öyle. Çok iyi bir rakip olduğumdan emin olabilirsin.
<laughs> Ne güzel.
Peki, söyle bakalım. Bu işi neden yapıyorsun?
Her yeri dolaştım. Herkesle arkadaş oldum. Ama bu bana yetmiyor. Bir şeyler üretmeli, insanlara faydalı olmalıyım. İnsanların güzel görünmesine yardımcı olmak da çok hoşuma gidiyor.
Arkadaş canlısı bir kuaförsün desene.
Evet, peki sen neden kuaförlük yapıyorsun?
Ben sadece para için bu işi yapıyorum. Başka hiçbir şey umurumda değil.
Garip ama neyse. Umarım burada aradığını bulursun. Başarılar komşum. Hayırlı olsun yeni dükkanın.
Günler günleri kovalamış. Rapunzel hayatına aynı şekilde devam ederken Evilia hiç iş yapamıyor. Dükkanına gelen müşteriler mutsuz bir şekilde oradan ayrılıyorlarmış. Sonunda hiç iş yapamayacağını anlayan Evilia her zamanki gibi bir kötülük düşünmüş.
Bu sorunu çözmem gerekiyor. Hmm. Ben sana yapacağımı biliyorum Rapunzel.
Akşam olup Rapunzel dükkanını kapattıktan sonra gece yarısı Evilia gizlice Rapunzel'in kuaför dükkanına girmiş. Niyeti Rapunzel'e unutamayacağı bir ders vermekmiş. Şampuan şişelerini boşaltıp içlerini yanında getirdiği tutkalla doldurmuş. Saçları birbirine yapışan müşterilerin bir daha Rapunzel'in kuaför dükkanına gitmeyeceğini düşünüyormuş.
Kimse Evilia ile rekabet edemez. Sümüklü sarışın. Yarın hayallerinin son günü olacak. <laughs>
Sabah Rapunzel yine neşeyle açmış dükkanını. Köpeği Fındık'la birlikte sabah temizliği yapmaya başlamış. Rapunzel yerleri süpürüp koltukları silerken, Fındık da neşeyle etrafında hoplayıp zıplıyormuş. Rapunzel müşterilerinin saçlarını yıkadığı özel bölümü temizlerken, Fındık hemen yanındaki şampuan şişesini devirivermiş.
Dökülen tutkala basan zavallı fındık olduğu yere yapışmasın mı? Rapunzel hemen fındığı kurtarmış. Bir yandan da bunu kimin yaptığını düşünüyormuş. Zavallı fındık olmasa şampuan şişesinden dökülen tutkalı müşterilerinin saçlarına sürmesi işten bile değilmiş. Bu sırada Evilia karşı kaldırımdan Rapunzel'in başına gelecekleri merak ve heyecanla bekliyormuş. Yüzünde de hain bir gülümseme varmış.
Bakalım müşterilerinin saçları birbirine yapışınca ne yapacaksın? <laughs>
Saatler geçip Rapunzel'in dükkanına giren müşteriler yüzlerinde memnun bir ifadeyle ve gülümseyerek dükkandan çıktıkça Evilia'nın yüzündeki sinsi sırıtış da yerini hayal kırıklığına bırakmaya başlamış.
Fakat bu nasıl olur? Bu sarı saçlı küçük cadı tuzağımdan nasıl kurtulmuş olabilir?
Rapunzel çok zeki bir kızmış. Evilia'nın tutkal doldurduğu şampuan kutularından birini elinden düşürmüş gibi yapmış ve dükkana girmiş. Evilia neler olduğunu anlamak için hemen şampuan sandığı tutkalla saçlarını yıkamış. Ancak elleri saçlarına yapıştığında durumun farkına varmış ve öfkeden çılgına dönmüş.
Sana bunu ödeteceğim Rapunzel. Sana bunu ödeteceğim.
Ertesi gün Rapunzel yine işini severek ve keyifle yapmanın verdiği mutlulukla kapatmış dükkanını. Rapunzel evine doğru yollanıp gözden kaybolduktan sonra bir gölge dolaşmaya başlamış sokakta. Bu gölgenin sahibi Evilia'dan başkası değilmiş.
Sana bunun bedelini ödeteceğim.
Evilia yanında getirdiği benzini Rapunzel'in dükkanının etrafına dökmüş ve kibritle ateşe vermiş. Ve kendi dükkanının önünde durarak Rapunzel'in dükkanının yanışını keyifle izlemeye başlamış. Fakat Evilia'nın fark etmediği bir şey varmış. Evilia, Rapunzel'in dükkanıyla birlikte kazayla kendi saçlarını tutuşturduğunu fark edememiş. Alevler kısa sürede Evilia'nın saçlarından dükkanına da sıçramış. Artık iki dükkan birden yanıyormuş. Evilia durumun farkına vardığında artık çok geçmiş.
Ertesi sabah Rapunzel dükkanının külleriyle karşılaşmış. Öyle üzülmüş, öyle üzülmüş ki olduğu yere yığılıvermiş.
Ben şimdi ne yapacağım? Oraya çok emek vermiştim.
Bütün kasaba Rapunzel'in başına toplanmış. Onun haline çok üzülmüşler.
Onun için bir şeyler yapmalıyız.
Ne yapabiliriz ki?
Ben bir yıllık dükkan kirasını veririm.
Ben tüm marangoz işlerini yaparım.
Ben de ihtiyacı olan malzemeleri veririm.
Ben de dükkanın içini boyarım.
Rapunzel öyle mutlu olmuş ki bu sefer mutluluk gözyaşları dökmeye başlamış.
Hadi o zaman iş başına.
Tüm kasabalı işe girişerek kısa sürede Rapunzel'e eskisinden daha güzel bir kuaför dükkanı hazırlamışlar.
Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Sen hep böyle iyi kal. Başka da bir şey istemeyiz.
Evilia mı? Utancından kasabada daha fazla barınamamış ve kasabayı hızla terk etmiş.
Hey çocuklar! Yeni videolarımızdan haberdar olmak için hemen abone olun ve zili tıklamayı da unutmayın.